İstanbul'da lüks araç sürücüsü arıza yapan ATV aracıyla yol kenarında bekleyen Oğuz Murat Arıcı'ya çarptı. Çarpma sonrası lüks aracın sürücüsü 17 yaşındaki ehliyetsiz sürücü olay yerine gelen annesi yazar Eylem Tok'la birlikte olay yerinden ayrıldı. Daha sonra anne ve oğlu Mısır'a kaçtı.
Olay geçen cuma günü 23.30 sularında Eyüp Sultan Davutpaşa Caddesi üzerinde meydana geldi. ATV motorla Belgrad Ormanı yönünde seyreden Oğuz Murat Arıcı aracını arızalanması üzerine yol kenarına çekti. O esnada Timur C yönetimindeki lüks araç yol kenarında bekleyen ATV motora çarptı. Çarpmanın etkisiyle ATV motor sulama kanalına düştü. ATV motorun altında kalan Oğuz Murat Arıcı yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan Arıcı ambulansla hastaneye kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan genç adam hayatını kaybetti. Kaza sonrası 17 yaşındaki Timur C. telefonla annesini arayarak olay yerine gelmesini istedi. Bunun üzerine olay yerine giden yazar Eylem Tok, oğlu Timur C'yi de alarak olay yerinden kaçtı. İstanbul Havalimanı'na geçen anne ve oğlunun uçakla Mısır'a gittikleri öğrenildi. Timur C. ve Eylem Tok'un kaza yerinden ayrıldıktan sonra İstanbul Havalimanı'na geldiği görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde anne ve oğlun araçla havalimanına geldiği, turnikelerden geçtikleri ve daha sonra pasaport kontrol noktasından geçerek uçağa gittikleri görülüyor. Öte yandan ehliyetsiz olan oğlunu Mısır'a kaçıran yazar Eylem Tok olayla ilgili açıklama yaptı. Tok açıklamasında, "Oğlumun bizden habersizce o gün arabamla dışarıya çıkmasının tüm sorumlusu benim. Bunu kabul de ediyorum. Ben bir anne olarak bu durumun yaşanmaması adına gereken tüm tedbirleri almalıydım. Bir anne olarak oğlum darp edilir mi, başına bir şey gelir mi diye. Ne olduğunu anlayana kadar yurt dışına çıkarmak istedim. Kazada ölen kardeşimizin ailesi bizim de ailemiz. Biz dönüp doğru olanı yapacağız ve adalete teslim olacağız. Hem kendim adına hem de oğlum adına tüm kamuoyundan içtenlikle özür diliyorum" ifadelerini kullandı. Öte yandan Mısır'a kaçan Eylem Tok ve kazaya karışan oğlu Timur C. hakkında yakalama kararı çıkarıldı.